Hayatınızda kaç defa yıldız kayması gördünüz? Ya da en son ne zaman şöyle uzun uzun bulutları seyrettiniz? Bu sorular belki de hayatın koşturmacasının arasında unuttuğumuz basit ama huzur verici anları hatırlatıyor bize. Çocukken saatlerce izlediğimiz gökyüzü şimdi sadece kısa bir an için başımızı kaldırıp baktığımız bir manzaraya dönüştü. Peki neden? Neden kendimize ayırdığımız zaman bu kadar azaldı? Günümüzün hızla akan dünyasında sürekli bir sosyal medya etkileşimi ve bilgi bombardımanıyla karşı karşıyayız. Telefonlarımıza gelen bildirimler, sosyal medya akışları ve işteki, okuldaki koşturmaca. Tüm bu uyarıcılar dikkatimizi ve enerjimizi emiyor adeta. Bu durum kendimize ve içsel dünyamıza ayırdığımız zamanı kısıtlayabiliyor. Mesela size bir soru soracağım. Lütfen sabırla ve dikkatle dinleyin. Bu hayattaki en nefret ettiğiniz şeyi biliyor musunuz? Ya da size yapılmasını hiç sevmediğiniz bir davranışı düşünmeden söyleyebilir misiniz? Umarım söyleyebilmişsinizdir. Peki çevrenizden herhangi bir X kişisinin yakın zamanda tatile gittiğini biliyor musunuz? Eğer biliyorsanız size şunu soracağım. Size ne? Gerçekten siz bunu bilmek zorunda mısınız? Ya da eski bir arkadaşınızın bir kahvede kahve içip sohbet ettiğini ya da başka bir arkadaşınızın gereksizce arabada çektiği müzikli videosunu bilmek zorunda mısınız? Elbette bilebilirsiniz. Onlar sizin çevreniz. Ancak sosyal medyadaki X kişilerini takip etmek yerine birazcık da kendinizi takip edebilir misiniz? Kim olduğunuza, sağlığınıza, etrafınızdaki pek çok uyarandan sıyrılıp kendi hayatınıza dikkat etmek, kendi sorunlarınızı saptamak ve içinize bir ayna tutmak. Bunlar içinse ara sıra oturup bir düşünmek gerekiyor. Oturup düşünmek, kendi düşüncelerimizle baş başa kalabilmemizi sağlar. Düşüncelerimizi derinleştirme ve kendimize gerçek anlamda sorular sorma fırsatı buluruz. Eğer yalnızsam neden böyle ya da başarısızsam neden başarısızım, neleri seviyorum, neleri sevmiyorum gibi sorulara cevap bulabiliriz. Oturup düşünmek kendimizi tanımamız için bir fırsattır. Hedefler koyabilir, hayaller kurabiliriz ve aynı zamanda geleceğe dair planlar yapabiliriz. Bu, insanın kendini yeniden keşfetmesine ve daha anlamlı bir yaşam sürmesine yardımcı olabilir. Sosyal medya ve günlük yaşamın karmaşası içinde kendi iç dünyamızla bağ kurmak da zor. Bu yüzden oturup bir düşünmek, bu kaosun ortasında bir nefes alma noktası yaratabilir. İşte videomuzun başındaki soruyu bu yüzden sordum. En son ne zaman kendinizi sorguladınız? Ne zaman neleri yapıp neleri yapmak istemediğinizi, hedeflerinizi, düşüncelerinizi ve çevrenizi ne zaman sorguladınız? O zaman hadi bugün sizlerle beraber bir etkinlik yapalım. Yıldızları rahatlıkla görebileceğiniz bir konuma gelin ve oturun. Her şeyden bağımsız bir şekilde hayallere dalın, düşünmeye başlayın ve yıldızları yakalamaya çalışın. Bakarsınız belki bir yıldız kayar. Bu videoyu çekme amacım akıl vermek ya da bir kişisel gelişim videosu oluşturmak değil. Sadece günlük hayatımızda nelerin gereksiz olduğunu düşünmemizi sağlamak. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videonun video metnine aşağıda linkini bırakmış olduğum Blogger hesabımdan ulaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere, esen kalın.